Diyorum ki acaba sen şirkete daha mı sık gelip gitsen? Hazır yemeğe gelmişken bunları konuşalım bak. Hı? Ne dersin?
Asıl seninle başka bir şey konuşmak istiyorum Demir.
Ne hakkında?
Bu mektup hakkında.
Ne bu?
Bu şirkete geldi bugün. Senin masanda buldum.
Masamda mı? Kim bırakmış?
Bilmiyoruz. Sabiha Hanım da bilmiyor. Oku lütfen.
Allah Allah. Babamın yazısı bu. Kim koydu bunu masama Züleyha?
Bilmiyoruz Demir. Benim de canım çok sıkıldı ama.
Bana bir daha bu senin oğlun deme, mahvederim seni. Benim bir tek oğlum var. Saçmalık bu, düpedüz saçmalık. Babam asla böyle bir şey yapmazdı.
Emin misin peki babanın yazısı değil mi?
Ya eminim babamın yazısı, evet. Ama biri onu fena kızdırmış. İftira atmış belli ki. Her kimse de bizim etrafımızda dolaşıp bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Kimmiş peki? Sabiha Hanım görmemiş mi kimin girdiğini?
Görmemiş, sordum. Kaç kere sordum.
Olacak iş değil ya. Onca adam var, kapıda bekçi var. Adamın biri elini kolunu sallayarak benim ofisime giriyor. Masaya mektup bırakıyor, kimsenin haberi yok.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Bu haysiyetsiz her kimse babamın mezar taşını kıran da o. Buna eminim.
Peki doğruyu söylüyor olma ihtimali olabilir mi?
Asla. Belli ki biri gayrimeşru çocuğunu babama yamamaya çalışmış. Şimdi de karşıma çıkmaya cesareti yok. Böyle mektupla bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Başka bir şey değil.
Ama Demir şimdi baban bu mektubu kime yazmışsa arasında bir ilişki var. Belli ki münasebetimiz demiş.
Bilmiyorum Züleyha. Ya belki kaçamak da yapmış olabilir, bilemiyorum. Ama benim babam kendi kanından bir çocuğu ortada bırakacak bir adam değil. Bunu söyleyen her kimse aşağılık yalancının tekidir.
Ne istiyor peki bizden?
Para pul, mal mülk koparacak bizden. Başka ne olacak? Kan bağım var diyecek, bizden para pul koparacak. Başka bir şey değil. Ama burada mevzu bahis olan para pul değil. Babamın haysiyeti. Neyse. Sen üzme kendini. Ben bunun kim olduğunu bulacağım.
Bir yandan etrafımızda bilmediğimiz bir tehlike dolaşıyor. Bir yandan da Sevda ablaya üzüldüm şimdi.
Nasıl yani?
Baban için kendini tek zannediyordu, özel zannediyordu.
Özeldi zaten.
Yani Demir bu mektubu gördükten sonra da aynı fikirde olamaz herhalde, değil mi? Bunca zaman babanın aşkı onu ayakta tutuyormuş. Onu görürse yıkılır.
Doğru söylüyorsun. Ama bu mektubu sadece Sevda abla değil, hiç kimsenin bilmemesi lazım.
Vallahi bu her kimse elini kolunu sallaya sallaya şirkete girebiliyor. Babanın mezar taşını parçalamış. Ne yapacağı da belli değil. Yani yarın öbür gün konağa gelebilir. Bizim tahmin etmediğimiz gibi etrafımızdan biri de olabilir.
Gelsin. Gelsin bakalım. Bunun hesabını soracağım, sen merak etme.